on sekiz o şampiyonlukta Bafetimbi Gomis'in rolü büyüktü ve bu şarkı onunla özdeşleşmişti. Aleyna Tilki, O Sen Olsan Bari.
O zaman buradaydım. Yine aynı performans gelecek. Yine o müthiş performansı izleyeceğiz. Aleyna Tilki ve Bafetimbi Gomis.
En güzelinden. O zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerimden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden, olan olmuş zaten.
Aynı zamanda bir veda. Last Dance dedi bugün. O paylaşımı yaptı. Şampiyonlukla vedayı da yapıyor.
Gomis ailesi veda turunda. Şampiyonlukla veda turunda. Aleyna Tilki ile yan yana.
Bendeki bu sihri keşke görebilsen. İnan oynatırdın aklını yerinden. Aradığın aşksa en özelinden, o zaman başka açılır kapılar, buyurun önden. O sen olsan bari, sen olsan bari, ya sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum dünden.
Icardi'de de buna benzer bir sahaya çıkış olabilir mi?
Bekleyen o kadar çok ki. Bunu benim cevaplamam biraz garip olur Özkan.
Bekleyelim o zaman.
O zaman bekleyelim, görelim. Aleyna Tilki iki bin on sekizde kıpkırmızı elbisesiyle gelmişti. Bugün bembeyaz ve sarı saçlarıyla yine yerini aldı kutlamada.
Her detayı da hatırlıyorsun.
Hafızam kuvvetlidir Özkan.
O sen olsan bari, sen olsan bari, ya sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun elimden, olan olmuş zaten. O sen olsan.